Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Oo, uzun süre olmuştu bu map'te oynamayalı, değil mi? Kimsin sen? Merhaba. Hadi gel. Bayağı oldu bu map'te oynamayalı ya. Aa, oyunumun sesi çok açık. Oyunumun sesini kısmam lazım. Şu an beni muhtemelen zor duyuyorsunuzdur. Arada başka oyun oynadığım zaman sesi açık bırakıyorum. Ve biraz açıyorum. İyi oldu, bunu hatırladım. Da katil ha. Legion değil. Bırakıp bırakıp duruyor. Ben bir şuraya gireyim adoslar. Şuradan bir sesimi bir azaltayım mı oyunun sesini? Bayağı arttırmıştım çünkü. Evet. Tamam, şimdi çıkabilirim. Ben şurada şu yaralı adamı gördüm sanki. Oo, orada geziyorlar. Okey. Bond'a geri döndüm ya. Bond benim için gerçekten önemli bir perk. Her zaman sevdiğim ve çok işe yarayan da bir perk ayrıca. Ha, bu tek kişilikmiş. Okey. Siyah. Toteme moteme yakalanmayalım buralarda. Hı. Katilin ne olduğunu hala merak ediyorum. İki tane farklı jeneratör yapılıyor. İkisi de %50'yi geçmiş. Belki de map zorluyordur katili. Ne anlamadım bu. Dwight bir oturuyor, bir kalkıyor. Acaba katil ne? <gasps> Burada. Mike! Let's go. Let's go. Not now, not now. Gel. Burada yapabilirim ama istersen.
Hey. Dwight'ın peşinde. Demiştim ama map'in zorlayacağı bir katil olabilir diye. Bir kere <clears throat> Bond hızlıca heal'lenmenizi geliyor buraya. Buraya gelecek. Gördüğünüz gibi Distortion da bu işe çok yarıyor. O ne? Niye benim peşimden geliyor? Ha, öbürünün peşinden koşuyormuş. Dwight nerede ki? Dwight. Hah. Oh. Tabii Mike olduğu zaman benim distortion dolmayacak. Şöyle bir yanıltmayla bu hanım kızımıza gidelim. O ortadan gidiyordur diye düşünüyorum muhtemelen. <gasps> Ay ödüm koptu. Manyak herif. Neyse alayım kızı da. Alabilecek miyim? İyi aldım. Ödüm koptu. Ay. Kan şeyi bırakmışım ben buraya. Hani bırakmıyorduk biz bu perkle. Ay dondum ya. Ay dondum diyorum. Ödüm koptu. Ay. Hasta ruhlu. Bir de hastane map'inde hastane skin'i giymiş. Bu kendisi atmış bunu. Konsept yapmış paşam.
Merci beaucoup. Uzağa gidelim. Bari bizi uzakta assın da öbürünü kaldırabilsinler, yakalayabilsinler, edebilsinler. Diyeceğim mi? Ay boşver boşver. Aa! <laughs> Ay! Arkamda palet var sandım. O paleti indirecektim. Neyse. Neyse. Adam çok fazla aura perk'ü almış. O bir gerçek. Ayrıca mirror da almış olabilir. Yani duvarların içinden görünen. Nonsense. <laughs> Nonsense. I think you have some psychological problems, dear Mike. Mike Myers ya. Saplantılı deli. Kimsenin peşinde de değil. Aha oradaymış. Hiç hillet... Ya aslında hilletmek istemediğim için. Thank you. Hilletmek istemediğim için. İyi hadi. Nasıl onun peşinde? Başıma geldi bunlar. Kaçsaydım direkt. Bıraktı. Ay bırakmış. Dankeschön. <clears throat> Totem yapayım bari. Puan kazanmam gerekiyor güya görevimin olması için. Aha adamcağız. Uuu, Dwight'ın peşinde. Ben yine bir ihtimal bir yanan bir şey falan. Şunu da alayım ya. Puan kazanmam lazım arkadaşlar. Görevimiz. Aa! Add-on koymamışım ben ya. Medkit'in içine. Nasıl ya, add-on koymuştum. Tövbe tövbe. Allah'tan hilletmişim kendimi. Herkes bakın bana dedi self-care'ı bırak bırak bırak. Bıraktım ama ben istediğim zaman <laughs> bıraktım. Ya bu şimdi yine karşımıza çıkacak bir yerden değil mi? Ay nerede düştü? Nerede? Şöyle alakasız bir yerde yakalanalım da. Şöyle gidiyor gibi. Sonra buradan buraya gidelim. Her zamanki harika. Ay, mindsetlerim diyecektim.
Güle güle dünya. Of. Ay! Ödümü koparıyorum be. Hep ödümü koparıyorsun. Aman. Ben bunu... Oh, kurtardık. Okay. Kardeş inşallah beni asarsın. Teşekkür ederim. Bu oyundan <laughs> kurtuldum. Hah. Kaçtılar en azından ikisi de. <laughs> Yani oyun bir yerde bu noktaya geliyor. Öldüğünüz oyunda kaybettiğiniz için mutlu oluyorsunuz gerçekten. Bugün pazar bu arada. Hani yarına millet okula işe gidecektir diye görevimizi yapmışız. Yani çok toksik oyuncu olacağını sanmıyorum diye düşündüm. Ama belli olmuyor tabii ki de. Hadi hadi küçük kız. Hadi küçük kız yetişirsin. İndir onu, indir onu, indir. Yeah. Adam hiç şey yapmadı bile gördüğünüz gibi. Kasmadı yani. Aferin kız, bıraktı seni. Helal sana. Tatlı oynadı bu. İsterim kaçmasını yani. Dwight ne yapıyor? Dwight'ın skin'e bak. Skin diyorum ya, kozmetik. Bak bir şey söyleyeceğim. Ne zaman oyuna başlamadan önce sohbet edelim biraz. Oyuna başlamadan önce shopping'e falan bakıyorum. Hani böyle yeni bir kıyafet alsam mı, yeni baş, saç, zart, surt alsam mı diye bakıyorum. Arkadaşlar bu kadar mı kötü olur kozmetikler ya? Bu kadar mı kötü olur ya? Bunların auraları patates patates görünüyor bu arada. Şu recorder neydi unuttum ama belki o işe yarıyordur. Yani kısacası mesela Battle Pass'e bakıyorum. Aa, ne ara aldı? Battle Pass'e bakıyorum mesela. Battle Pass'te bana muhakkak bakıyorum çünkü Rift yapıyorum ya. Bana aldırtacak hiçbir şey yok. Bir kere sadece Battle Pass'te bir şey almak istedim. O da Fang'in eteğiydi. Eteği ve ejderha çantasıydı. Aynı zamanda bir de kulaklıklı kapşonu vardı. Kulaklıklı kapşonu vardı. O kapşonu onları almak istedim ve sonrasında hepsini şeye koydular biliyor musunuz? Satılığa çıkardılar. Benim var ya gece gündüz Dead by Daylight oynadım. Puan kastım ve Battle Pass'la aldım onu. Battle Pass de değil, adını Rift mi? Onu aldım ve sonunda hepsini şeye dükkana çıkardılar ya. Millet parayla puanlı falan aldı yani. Bizim o emeklerimiz gitti. O günden sonra da bir daha almadım. Battle Pass. Çok kötü kozmetikler. Buradan varsa sevgili Dead by Daylight yetkililerine ulaşan birisi, lütfen iletin yani. Hani mesela şeye bakıyorum. Overwatch'un şeylerine bakıyorum, işte skinlerine. Almak istediğim çok var gerçekten. Çok var. Zaten Overwatch'u bana oynatan da onun skinleriydi. Daha doğrusu skinleri değil, grafikleriydi. Yani bir sebeplerden bir tanesi.
Lütfen ya. Anlıyorum bir palet renginiz var. Ama daha güzel çizilebilir ya. <coughs> Pardon. Hani belki Fang'in çizimleri belki fena olmayabilir. Bak Allah! Ay bakar mısınız? İzin vermeyecek. Aa, izin verdi, iyi bari. Sevindim. İnan kızmadım, sevindim. Bu kız güzel oynadı çünkü. Hemen perklerine bakıyoruz. Play with your food'muş. Bu yüzden oynayıp oynayıp bırakıyormuş. Pop goes the weasel. Rapid, rapid değil mi bu? Brutally. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun hiç aura gösteren perk yok. Peki neden? Aa, çünkü mirror'ı var. Mirror'ı her açtığında gitti benim o şeylerim. Distortion'ın fıtı fıtıları. Aa. Yani çok da keyifli bir oyun değildi ama görevimizi yaptık. Sohbetimizi ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.